İyi günler arkadaşlar. Önümüzde bir bekçilik sınavı var ve şimdiden bekçilik sınavına girecek olan arkadaşlarımıza Allah'tan yardımcıları olsun. Sınavda başarılar diliyorum hepsine. İnşallah gönüllerince sınavı kazanırlar ve emniyet teşkilatımıza katılırlar. Hepsinin hakkında hayırlısı olsun diyerekten seçtiğim soruları çözmeye başlayalım. Bugün sizlere kümeler konusundan 3 tane soru çözeceğim. Basitten zora doğru gideceğiz biraz daha. İlk sorumuz daha basit. Üçüncü sorumuz aslında yine kolay ama yoruma dayalı olduğu için biraz daha zor gelebilir. Ama aslında özünde basit bir soru. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Birinci soruda bir A kümesi vermiş ve bize soruda diyor ki hangisi yanlıştır diyor. Şimdi A kümesinin elemanlarına bir bakalım neler vermiş bize A kümesinde. A, B, C, D, E ve F bunlar A kümesinin elemanları. Biz de soruda yanlış olanı ayıklayalım. Şimdi A kümesi özür diliyorum. A elemanı A'nın A kümesinin elemanı mı? Evet. Bakın burada var. O zaman bu doğru. Biz de yanlış istiyordu. D'ye bakalım. D A'nın elemanı mı? Bakıyorum. Burada da var. Elemanı. E A'nın elemanı mıdır? Bakıyorum. Elemanıdır. F'ye geldik şimdi. F A'nın A kümesinin elemanı mıdır? Bakıyorum. Ha, özür dileyerek şunu düzelttim. Şu sembol elemanı değildir demiş. Yani F elemanı A kümesinin elemanı değildir diyor burada. Ama bakıyorum A kümesinin elemanlarında F elemanı mevcut. Ama burada elemanı değildir olarak vermiş bize. O zaman bu yanlış. Doğru cevabımız ne oldu? D şıkkı. Şimdi geçtik ikinci soruya. İkinci soruda B kümesini şu şekilde vermiş. 1 ile 13 arasındaki çift sayılar kümesinin eleman sayısı kaçtır? Yani benden B kümesinin eleman sayısını istiyor. Şimdi burada bilmemiz gereken bir tane özellik var. O da neydi? Yani özellik ya da formül. Bu da neydi? Terim sayısı eşittir son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Buradan soruyu çözeceğiz. Şimdi B kümesini bana nasıl vermiş? 1 ile 13 arasındaki çift sayılar. O zaman ben bunu şu şekilde yazabilir miyim? 1 ile 13 arasında hangi çift sayılar var? 2, 4, 6 bu şekilde gidiyor. Kaça kadar? 13'ten bir düşük olan Çift sayımız 12. Yani 2'den başlıyor, 12'de dahil olmak üzere bu kadar çift sayılarımız var. Bizden bunun diyor bu B kümesi kaç elemanlıdır? Yani kaç tane elemanı mevcuttur? Bunu nasıl bulacağım? Son terim ne? 12. İlk terimim ne? 2. Bakın çift sayılar dediği için hep bunlar ikişer ikişer artmıyor mu? Artış miktarı 2 artı 1'di. Formülümüz buydu. Terim sayısını yani eleman sayısını bu şekilde buluyoruz. 12'den 2 çıktı. 10 bölü 2 artı 1. 10'u 2'ye böldüm. 5 artı 1. Cevap ne? 6. Yani Denizli şıkkı. Geldim 3. soruya ve yorum sorusuna. Şimdi bize bir K kümesini vermiş. Bu K kümesi de 6, 9, 12, 15 ve 18 olarak vermiş elemanlarını bize. Kümesinin ortak özellik yöntemi ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şıkları yorumlayarak bir gidelim. Doğru cevabı bulacağız bu şekilde. A şıkkında bize ne demiş? K kümesini X demiş. X eşittir 3x. K da tam sayı demiş. Şimdi ben K yani tam sayıların üzerinden geçelim. Tam sayılar neydi arkadaşlar? Eksi sonsuzdan başlıyor, artı sonsuza kadar giden sayılar. Bunda okeyimiz. Tamamdır, okeyiz. Şimdi ben K'ya öyle bir sayılar vereceğim ki ben de şu X'i verecek. Şimdi burada yani eksi sayılar da verebilir miyim K'ya? Mesela eksi 5 de verebilir miyim? Verdiğimde ne çıkar? Eksi 15 çıkar. X eksi 15 olduğunda şuradaki bir sayıyı veriyor mu bana? Hayır, vermiyor. O yüzden A şıkkını eledim. A şıkkı yanlış. B şıkkına geçiyorum. B şıkkında bana şu şekilde vermiş, bir bakalım. Az önce ne demiştik? K tam sayılar demiştik. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gidiyor diye söylemiştik. Şimdi ben K'ya herhangi bir değer verdiğimde x'im eksi 15 az önce verdim ya, eksi 5 verdim. Eksi 5 ile 3'ü çarptım. Eksi 15 dedim. X neydi? Eksi 15'ti. Burada ama x'i bana şu şekilde vermiş. Senin diyor x'in diyor 5 ile 20 arasındaki bir sayı. Yani bak şu sembol küçüktür sembolü. Yani 5'ten x'imiz 5'ten büyük olacak. 20'den de küçük olacak. Yani 5 ile 20 arasındaki sayılar. 6, 7, 8, 9, 10 böyle gidiyor gidiyor. 19 da dahil. Şimdi x'imiz bu aralıkta bir sayı ya. Ben o zaman k'ya ona göre bir değer vereceğim. Yani buradaki x'imiz pozitif bir değer, değil mi? 5 ile 20 arasındaki sayılar. Pozitif olduğuna göre ben k'ya vereceğim değerler pozitif tam sayılar. Mesela ne verebilirim? 2 verebilirim. Niye? 5'ten büyük olmak zorunda. K'ya 2 verdiğimde 6 oluyor mu? Ve buradaki kümenin elemanı verdi mi? Verdi.
Ondan sonra K'ya 3 verdiğimde 9 oluyor mu? Oluyor. Yani x'im 9 çıkıyor ve 5 ile 20 arasında bir sayı mı? Evet. K'daki elemanı verdi. K'ya 4 verdiğimde 12 çıkıyor mu x? Ve buradan kontrol ediyorum. 12 5 ile 20 arasında mı? Evet. Buradaki elemanı verdi mi? Verdi. Geldim bir sonraki değerime. 5 verdim. 5 verdiğimde 15 çıkıyor mu x? Evet. 5 ile 20 arasında mı? Evet. Buradaki elemanı verdi mi? Verdi. Şimdi 18 olabilmesi için K'ya ne vereceğim? 6 vereceğim. 6 verdiğimde 18 çıkıyor mu? Çıkıyor. 18 5 ile 20 arasında mı? Evet. 5 ile 20 arasında ve doğru cevaba bu şekilde ulaşmış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. İnşallah gönlünüzce kazanırsınız sınavı, mülakatlara geçer ve emniyet teşkilatına başarılı bir şekilde katılırsınız. Kendinize iyi bakın.